Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Circuit Theory bölümünün bir diğer konusu olan Methods of Analysis yani analiz yöntemleri konusundan bahsedeceğiz. Bu bölümde temel olarak Kirchhoff akım kanunlarını ve Kirchhoff gerilim kanunlarını birer adım daha ileriye götürüp düğüm analizi ve çevre analizi yöntemlerini öğreneceğiz. Bu chapter ders kapsamında bahsedeceğimiz en önemli chapter'lardan biri olabilir arkadaşlar. Karşınıza çıkacak hemen hemen tüm sorularda bu iki yöntemden faydalanacaksınız. O yüzden size tavsiyem bu iki yöntemin mantığını çok çok iyi bir şekilde anlamanızdır. Şimdi ilk konumuz olan Nodal Analysis yani düğüm analizi konumuza başlayalım. Arkadaşlar, düğüm analizi devre değişkenleri olarak düğüm gerilimlerini kullanarak devrelerin analizi için bize genel bir yöntem sunar. Burada elemanların gerilimleri yerine düğüm gerilimlerini kullanacağız ve bu sayede de ortaya çıkacak bilinmeyen denklem sayısını azaltmış olacağız. Şimdi olayı biraz daha sadeleştirmek adına ilk başta içerisinde gerilim kaynağı olmayan devrelerin düğüm analizi denklemlerinin oluşturulmasına bakalım. Daha sonra içinde gerilim kaynağı olan devreler için de ayrı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Düğüm analizi yaparken ilk adım olarak devredeki düğümleri belirleriz. Ve bu düğümler içerisinden de bir referans düğüm belirleriz arkadaşlar. Bunu yaparken de işimizi kolaylaştırması adına genelde toprağa bağlı düğümü referans düğüm olarak seçeriz. Yani buradaki görselde şurada sıfırıncı düğüm olarak bahsetmiş olduğumuz düğümü referans düğüm olarak seçiyoruz. Diğer düğümlerimizde şöyle birinci düğüm ve ikinci düğüm olarak isimlendirmişiz arkadaşlar. Bu arada burada kırmızı renkte görünen şekil arkadaşlar toprak bağlantısı şeklidir. Bu şekli gördüğünüz zaman devrenin bu kısmının toprak bağlantısının yapılı olduğunu anlayabilirsiniz. Yani sıfır potansiyeldedir devrenin bu kısmı artık. Biz burada 0, 1, 2 diye 3 adet düğüm belirlemişiz. 0. düğümü de referans olarak seçtiğimiz için arkadaşlar 0. düğümün gerilimine V0 diyorum. Aynı şekilde birinci düğümün gerilimine V1, ikinci düğümün gerilimine de V2 diyorum. Burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. V1 gerilimi bu noktayla referans noktası arasındaki gerilimi ifade etmektedir. Yani aslında V1 eşittir arkadaşlar V1 eksi V0'dır. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. V1 gerilimi bu noktayla toprak arasındaki gerilimi ifade eder. Aynı şekilde V2 gerilimi de bu noktayla toprak arasındaki gerilimi ifade eder. Şimdi bir sonraki adım olarak da devrede bulunan tüm elemanlara akımlar atayacağız ve her bir düğüme Kirchhoff'un akımlar kanunu uygulayacağız. R1 direnci üzerinden akan akıma I1 diyelim arkadaşlar. R2 üzerinden akan akıma I2 diyelim. R3 üzerinden akan akıma da I3 diyelim. Ve daha sonra birinci ve ikinci düğüm noktalarına göre Kirchhoff akım denklemlerimizi oluşturalım. Bu denklemleri oluştururken de şuna dikkat ediyoruz. Düğüme gelen akımlarla düğümden çıkan akımların toplamı birbirine eşittir. Bu kuralı unutmuyoruz arkadaşlar. Daha önce zaten bu kuraldan bahsetmiştik. Bu kuralı kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi birinci düğüme göre düğüm denklemlerini yazacak olursak arkadaşlar şöyle yazayım onu.
I1 eşittir diyorum. I2 artı I1 artı I2. Burada I1 düğüme gelen akım, I2, I1 ve I2 düğümden çıkan akımlar arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci düğüm noktası için de akım denklemimi yazıyorum. I2 artı I2 eşittir I3. Burada da arkadaşlar aynı şekilde I2 ve I2 düğüme gelen akımlar, I3'te düğümden çıkan akımlar olarak ifade ediliyor. Burada da şöyle bir bilgi vereyim size. Devrede kaç adet düğüm varsa bir eksiği kadar denklem yazıyoruz arkadaşlar. Bizim devremizde 3 adet düğüm vardı. Birini referans düğüm olarak belirledik ve kalan 2 düğüm içinde Kirchhoff'un akım denklemlerini oluşturduk. Şimdi bir sonraki aşama olarak da bilinmeyen akımları, yani bizim devremiz için bakacak olursak I1, I2 ve I3'ü Ohm kanunu kullanarak düğüm gerilimleri cinsinden ifade edelim. Burada I1 ve I2'nin değerinin olmaması kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Onlar akım kaynaklarını temsil ettikleri için değeri bilinen akımlar olarak kabul edilir. Bize bir soruda herhangi bir kaynak verilirse zaten o kaynağın değeri de verilir. I1'in düğüm gerilimleri cinsinden ifadesini de şu şekilde yazarız arkadaşlar. Ohm kanunu bize ne diyordu? V eşittir I çarpı R idi. O halde I eşittir V bölü R'dir. Buradan da I1 akımımız arkadaşlar V bölü, yani buradaki gerilimi ben şu an V dedim. V bölü R1. Peki bizim V gerilimimiz ne? Yani R1 üzerindeki gerilim ne? V1 eksi V0 arkadaşlar. Onu da şuraya yazalım. V1 eksi V0 bölü R1. Buradan zaten ben V0'ı referans olarak almıştım. Yani potansiyeli 0'dı. O halde arkadaşlar I1 akımımız V1 bölü R1 olarak yazılabilir. Şimdi aynı işlemi I2 için yapıyorum. Buradan da şöyle oluyor arkadaşlar. R2'nin üzerindeki gerilimi yazmam gerekiyor. Burada şöyle bir minik kabul yapıyorum. V1'in V2'den büyük potansiyelde olduğunu kabul ediyorum arkadaşlar. Bunu da şu yüzden yapıyorum. Biz bu eleman üzerindeki gerilimin pozitif olmasını istiyoruz. Çünkü akımımızın pozitif olmasını istiyoruz. Ve burada bir kabul yapıyoruz. Diyoruz ki V1 V2'den büyüktür. O halde ben şöyle yazacağım. V1 eksi V2 bölü R2. Şimdi R1'in üzerindeki gerilimi yazarken V1 eksi V0 yazmıştım. Çünkü ben şu aradaki gerilimi arıyordum. Aynı şekilde R2'nin üzerindeki gerilimi yazarken de V1 eksi V2 yazıyorum. Çünkü ben yine şu aradaki gerilimi arıyorum arkadaşlar. O yüzden V1'den V2'yi çıkarıp R2'ye böldüğüm zaman I2 akımını bulabileceğimi yazıyorum burada. Şimdi I3 için aynı işlemi yapalım. I3 eşittir. Burada da V2 eksi V0 yazacağım. V2 eksi V0 bölü R3. Şöyle bir geriye çekelim ve neler yaptığımıza bakalım arkadaşlar. Daha sonra devam ederiz. Şöyle kalemimin rengini de değiştireyim.
Biz ilk başta devremizdeki düğüm noktalarını belirledik. Şöyle 1, 2 ve 3. Daha sonra bu düğüm noktalarından birini referans düğüm olarak atadık. Yani 0. düğümümüz ve V0 gerilimini verdik ona. Ve bu işlemi yaparken de düğümün toprağa bağlı düğüm olmasına dikkat ettik, İşimizin kolaylaşması açısından. Bundan da sonra devrede bulunan elemanlar üzerinden akan akımların atamasını yaptık. Şöyle I1, I2 ve I3 olacak şekilde. Sonra da bu akımlara göre Kirchhoff'un akım denklemlerini oluşturduk. Bundan da sonra her bir direnç üzerine düşen düğüm gerilimlerini yüksek potansiyelden düşük potansiyele çıkararak belirledik. Buraya kadar izlediğimiz adımlar özetle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu özetten sonra işlemlerimize devam edelim. Burada ilk yazdığımız akım denklemlerinde şimdi sonradan bulduğumuz akım değerlerini yerine koyalım. Onu da şurada yazayım arkadaşlar. I1 eşittir I2 artı I1'in yerine ben artık V1 bölü R1 yazabilirim. Artı I2'nin yerine aynı şekilde V1 eksi V2 bölü R2 yazıyorum. İkinci denkleme geçiyorum. I2 artı I2, pardon, burayı da I2 cinsinden yazacaktım. V1 eksi V2 bölü R2 eşittir I3 için de V2 eksi V0 bölü R3 yazıyorum arkadaşlar. Bu denklemleri de elde ettikten sonra V1 ve V2 gerilimlerini bulmak için yerine koyma metodu, eliminasyon metodu, Kramer kuralı ya da matrisin tersini alma gibi herhangi bir yöntem kullanabiliriz. Ben son olarak bu iki denklemimizi iletkenler cinsinden de elde edip bunların matrisini yazıp videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. Çünkü bize burada herhangi bir sayısal değer vermediği için bu adımdan sonrasına getirmek soruyu artık kafa karışıklığına yol açar. Biz şu an burada konunun mantığını anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden denklemlerimizi oluşturduk. Düğüm gerilimlerimizi yazdık. Daha sonra akımları gerilimler cinsinden ifade edip yerine yazdık. Bu saatten sonra artık bazı şeyleri yok edip ya da bazı şeyleri birbirinin yerine yazıp çözüme ulaşmak kaldı. Bunu da sayısal değerler olmadığı için yapmıyorum. Sadece burada bir iletkenler cinsinden de yazmak istiyorum bunu ki o şekilde de denklemleri görün. Şimdi iletkenlik neydi arkadaşlar? G eşittir 1 bölü R'ydi. Yani direncin tersiydi iletkenlik. O halde şuraya yazayım. G1 nedir arkadaşlar? 1 bölü R1. Aynı şekilde G2 1 bölü R2. G3 de 1 bölü R3. Şimdi bunları getirip şurada R1, R2, R3 yerine yazalım arkadaşlar. O denklemlerimizi de şuraya yazalım. I1 eşittir I2 artı G1 çarpı V1 diyorum. Artı G2 çarpı, burada paranteze alıyorum, V1 eksi V2 yazıyorum. Bu birinci denklemimizdi. İkinci denklemimiz için de I2 artı 1 bölü R2'den G2 gelecek. G2 parantezinde V1 eksi V2. Bu da eşittir arkadaşlar G3 parantezinde V2 eksi V0. Burada şöyle bir yanlış yapmışız arkadaşlar. Burada V0'ı yazmamıza gerek yok. Şöyle bunu buradan siliyorum. Aynı şekilde bunu buradan da siliyorum. Şurayı şöyle güncelliyorum. Bizim I3 değerimizi şuraya yeniden yazalım. V2 bölü R3. Çünkü V0 zaten 0'dı arkadaşlar. Bunu yazmamıza gerek yok. Sadece yazı kalabalığı olmuş. Yaptığımız işlemlerde herhangi bir yanlışlık yok. Burada yazı kalabalığı olmasına gerek yok. Şimdi arkadaşlar denklemleri bu şekilde elde ettikten sonra eğer ki bunların matrisini yazmak istiyorsak kaynak akımlarını bir tarafa, G'li ifadeleri diğer tarafa toplamamız gerekiyor. O halde denklemlerin düzenlenmiş halini şöyle tekrardan yazıyorum. I1 eksi I2 eşittir G1 V1 artı G2 parantezinde V1 eksi V2. Aynı şekilde ikinci denklem için de yazacak olursak I2 eşittir G3, buraya artık parantez almamıza gerek yok. V2 eksi G2 parantezinde V1 eksi V2. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Şu I2, I1 ve I2'yi denklemin bir tarafına, G'li ifadeleri denklemin diğer tarafına yazdık. Matrisimizi de nereye yazalım? Şöyle kalemin rengini de değiştirmiş olayım. Matrisimizi de şöyle şuraya yazmaya çalışayım arkadaşlar. Umarım sığdırırım. Şöyle bir matris penceresi açalım. Şimdi ilk satıra V1'in ifadeleri gelecek arkadaşlar. Birinci denklemdeki V1'in ifadeleri. Burada V1'in ifadesi ne var? G1 var. Aynı zamanda buradan da artı G2 gelecek. Artı G2. Şimdi ikinci satıra ikinci denklemdeki V1'in ifadeleri gelecek. Buradan da eksi G2 gelir. Burada ikinci sütunun birinci satırına V2 ifadesi gelecek. Birinci denklemdeki V2 ifadesi buradan da eksi G2 olur. Aynı şekilde buraya da ikinci denklemdeki V2 ifadeleri gelecek. Buradan da arkadaşlar G3, şurada eksi var ama burası eksi V2 olduğu için artı olacak. Artı G2 gelecek. Şöyle kapattım matrisi. Burası V1 V2 oldu.
Eşittir dedim arkadaşlar. Son olarak burası da I1, yani eşitliğin bu tarafı I1 eksi I2, alt tarafta da yalnızca I2 var arkadaşlar. Bu şekilde matrisini de yazmış olduk arkadaşlar. Aslında buradan sonra yani böyle bir soru verilmiş olsaydı bize çözümünü yapmış oluyorduk arkadaşlar. Ancak dediğim gibi biz henüz burada konunun mantığını anlatmaya çalıştığımız için işlemleri buradan daha öteye götürmüyorum. Zaten dediğim gibi bu yöntemlerle ilgili az önce saymış olduğum yöntemlerin her biriyle ilgili ayrı ayrı sorular çözeceğiz. Aynı soruları farklı yöntemlerle çözüp aynı sonuçları elde etmeye çalışacağız. Ve konunun çok daha iyi anlaşılmasını sağlayacağız arkadaşlar. O yüzden bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.